Yoksul rejim bütün gelirleri alıyor. Şimdi Avrupa Birliği'nin de devrim muhafızlarını terör listesine alması mantıklı mı? Yani bir yapının askerlerini terör listesine.
Şimdi Yener Bey, şunu bir defa peşinen kabul edelim.
Veya da ne yapabilirler yani?
Avrupa dediğiniz, Avrupa Birliği dediğiniz ülkelerin tamamı Amerika Birleşik Devletleri'nin kontrolünde. Amerika Birleşik Devletleri'nin siyasi, sosyal, ekonomik, kültürel nüfus sahası Avrupa Birliği. Ve Amerika'nın isteği dışında Avrupa Birliği'ne bağlı ülkelerin, Avrupa ülkelerinin hareket edebilmesi mümkün değil. Onlar böyle, onların bağımsızlıkları, özgürlükleri göstermelik bütün dünyaya karşı. Amerika'nın emri ve kontrolü altındalar. Ne zamandan beri? 1945 İkinci Dünya Savaşı'nın nihayetinden beri bu kontrolü, Amerika'nın bu kontrolü devam ediyor. Mesela Amerika Birleşik Devletleri Avrupa ülkelerinin NATO üyesi olmalarına rağmen birçoğunun silahlanmasına, ordu teşekkül etmesine, bir silahlı kuvvetlerinin olmasına izin vermiyor. Şimdi devrim muhafızlarını kara listeye alın dediyse Amerika alacak. Başka elinde yapacağı bir şey yok. Ama tabii Avrupa da bundan çok rahatsız. Özellikle Almanya bundan çok rahatsız. Fransa bundan çok rahatsız. Yani Avrupa'nın başat ülkeleri, buna İtalya'yı da katabiliriz, çok rahatsızlar. Amerika'nın bu derece kendilerini baskılamasından çok rahatsızlar. Ve biliyorsunuz Avrupa Birliği'nin yöneticileri Hindistan'ın devlet oluşunu kutlamak için Hindistan'a gittiler. O törenlere katıldılar. Hindistan Cumhurbaşkanı ve Hindistan Devleti onlara çok önem verdi, değer verdi. Yani Avrupa bir çıkış kapısı arıyor kendisine. Tabii mesela bizim Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan'ın Türkiye'nin Avrupa Birliği ile olan ilişkilerinin yeniden tanzimi konusunda Avrupa Türkiye'siz olmaz demesinin arkasında bunlar yatıyor. Aslında Türkiye'yi içine almak da Avrupa Birliği için artık bir çare. Çünkü Avrupa Birliği'nin savaşacak orduları yok. Eğer Rusya 1945'ten önce 44-45 yıllarında olduğu gibi Avrupa'nın içlerine girerse, biliyorsunuz Avrupa'nın birçok ülkesi ki Almanya'ya ikiye bölünmüştü, Doğu Almanya, Macaristan, Çekoslovakya, Polonya gibi ülkeler Varşova Paktı'nın içerisindeydiler. Yani Sovyet Rusya'nın patron olduğu Varşova Paktı'nın içinde yer alıyorlardı. Şimdi eğer yeniden Rusya'nın bir saldırısı altında kalacaksa Avrupa, Avrupa'nın bir orduya ihtiyacı var. Eğer ancak Türkiye'yi içine alırsa, Türk Silahlı Kuvvetleri'ni bu anlamda bir Avrupa Birliği'ni savunan bir ordu haline getirebilirse ancak bir nefes alabilir Avrupa. O da tamamen sorunu çözer demiyorum. Sadece nefes alır Avrupa bu açıdan. Şimdi Avrupa Birliği debeleniyor.
Tabii ki Avrupa Birliği'ni biliyorsun Ukrayna'ya karşı kullandı Amerika Birleşik Devletleri, ardından İran'a karşı şimdi kullanıyor. Başka yerlerde ama Avrupa bundan rahatsız. Yani Avrupa teslim olmak istemiyor biliyorsun. Grönland'ı istedi Danimarka'dan yani. Ki Danimarka bir NATO ülkesi. Hem Avrupa Birliği ülkesi hem NATO ülkesi. Ve küstahça istedi Amerika. Ama Amerika bu. Yani Trump şimdi artık bilerek mi oluyor bu, bilmeyerek mi oluyor? Yani Amerikan derin devleti içerisinde Amerika'nın bu azgınlığını çok açık bir şekilde ortaya koyan bir Amerikan başkanı. Eski başkanları böyle hatırlarsak daha politik bir dille konuşuyorlardı. Politik bir lisanla konuşuyorlardı.
Şimdi başkanım Amerika demişken
Ama şimdi Trump çok açık bir şekilde Amerika'nın azgınlığını küstahça ifade ediyor. Bütün dünyaya karşı ve Avrupa'ya karşı. Tabii ki devrim muhafızlarının terörist listesine al. Alırsın yani. Buna engel olacak bir şey kimse engel olamaz yani. Çünkü Avrupa üzerinde Amerika'nın büyük etkisi var. Bunları görmek ve bilmek lazım. Mesela Mehmet Ali Yalçın da biliyorsunuz Aydın Doğan'ın damadı. Bugün Ertuğrul Özkök'ü de dinledim. Türkiye Avrupa Birliği ilişkilerinin yeniden tanzim edilmesi gerektiğini, Türkiye'ye bu Gümrük Birliği anlaşmasından dolayı yeniden başka, yani Türkiye'nin menfaatlerini de koruyan bir Gümrük Birliği anlaşması sürecine geçilmesi gerektiğini, işte Türklerin vize serbestisine sahip olması gerektiğini, Avrupa'nın Türkiye'ye ihtiyacı olduğunu, bana göre de gerçekten ihtiyacı var Avrupa'nın. Türkiye'ye ihtiyacı var. Türkiye'nin Avrupa'ya ihtiyacı yok.
şimdi başkanım bugün
Ama Avrupa'nın Türkiye'ye ihtiyacı var.
evet.
Şimdi bu kapsamda Avrupa'nın durumunu, pozisyonuna baktıktan sonra devrim muhafızlarının terör listesine niçin alındığını da değerlendirebiliriz çok rahat.
Şimdi Amerika Birleşik Devletleri Türkiye temsilcisi bugün basında bir beyanatı var. Avrupa Birliği güvenlik için, yani askeri güveneceğimiz ve güvenliğimizi sağlaması için Türkiye'nin dizayn edilmesi ve Türkiye'nin destek vermesini istiyorlar. Yalnız temsilci şöyle bir şey söylüyor. Diyor ki Avrupa Birliği'ndeki ülkelerin kafa yapılarını anlayamıyoruz. Teknolojik silahlar vermeden Türkiye nasıl koruyacak Avrupa Birliği'ni? Fazla teknolojik silah vermeden bizim güven